Bugün e, güzel güreşler yaptı. E, ustalarını, abilerini başa yeni çıkmasına rağmen Kurtdere Er Meydanı'nda birer birer mağlup ederek finale Ali Gürbüz ustasının, Ali Gürbüz abisinin yanına geldi, karşısına çıktı. Tabii ki ekran başındaki seyircilerimiz de biz de şu anda e, Ali Gürbüz karşısında nasıl bir performans gösterecek Yusufcan Zeybek? Evet, tokalaştılar ve mücadeleye başladılar. Bakalım artık bundan sonra Ali Gürbüz karşısında nasıl bir performans sergileyecek Yusufcan Zeybek, hep beraber bunu görüp izleyeceğiz.
Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının devamı diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bir de protokol Evet, alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının devamı diliyoruz.
Ali Gürbüz de diğer rakipleri gibi on on beş dakika içerisinde rakibini bastırıp bloke edip oradan hemen sonuca gidecek mi gitmeyecek mi?
Teşekkür ediyoruz.
Yusufcan Zeybek buna ne kadar direnebilecek hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz. Tabii ki işte artık ee, ekran başındaki değerli güreşseverler de bu mutluluğu, bu hazı, bu heyecanı bakalım bu güreşte de bugüne kadar, şu ana kadar bütün mücadelelerden aldıkları hazı, zevki alacaklar mı burada? Tabii bunu Yusufcan Zeybek ve Ali Gürbüz'ün performansları ortaya koyacak. Tabii biz buradan sadece şunu ümit ediyoruz, umut ediyoruz. İki başpehlivanımız da centilmence, yiğitçe, mertçe mücadelelerini ortaya koysunlar. Tabii ki mutlaka birisi galip gelecek ama bize de seyir zevkini tattırsınlar istiyoruz. Buradan tabii bizim sadece ümidimiz, umudumuz bu. Diğerleri bu pehlivanların kendi ellerinde. Ama şu ana kadar Yusufcan Zeybek kendisinden hem kilo hem de boyca üstün olan Ali Gürbüz'ü
Evet. Kayseri AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Yusuf Hocaoğlu'nu, Beyaz Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Akçay Başkanı'na davetimizi arz ederiz.
kasnağından sürekli çift el, tek el kasnağa devamlı hakim olmaya çalışarak Ali Gürbüz'ü biraz orada oyalayıp durdurup oradan da başka oyunlara geçme düşüncesi de olabilir Yusufcan Zeybek'te.
Buyurun.
Ali Gürbüz de yukarıdan elense ile Yusufcan Zeybek'i o da rahatsız etmeye çalışıyor. Bakalım, yani şu güreşin ilk bir iki dakikasında tabii ki karşılıklı birbirlerini tartmak, yoklamak adına Bu şekilde hareket ve davranış içerisinde her iki başpehlivanımız da, ama bir beş dakika bu ısınma, bu alıştırma, yoklama durumları geçtikten sonra artık yavaş yavaş birbirlerine üstünlük kurma adına her iki başpehlivanımız da artık hünerlerini ortaya koyup artık güçlerini birbirlerine hissettirmeye çalışacaklar. Bakalım Ali Gürbüz de artık biraz aşağıdan Yusuf Can Zeybek'in kasnağını yoklamaya başladı. Ele geçirmeye çalışıyor. Oradan tabii Ali Gürbüz kasnağı ele geçirdiği anda da onu e, serptirerek ayakta böyle önüne düşürme durumu da söz konusu olabilir. Hemen antrenörü Ufuk Atalan geldi Yusufcan Zeybek'in. Hemen kenardan ona bir taktik değişikliği de olabilir bu veya ona bir uyarı da olabilir. Şu şekil davran, şu şekil hareket et veya şuradan Ali Gürbüz'e yüklen, Ali Gürbüz'ün bu tarafı sağlam, bu tarafı kuvvetli diye böyle bir uyarıda da bulunmuş olabilir.
Kurtdere Er Meydanı'nda başpehlivanlıkta final karşılaşması ve diğer tarafta da başaltının finali devam ediyor değerli izleyenler.
Sayın Belediye Başkanı Sayın Erdal Apoçak Pehlivanı, Ramazan Yıldız Çeçenler ikinci, Deste Orta Boy birincisi,
İkinci kez Ali Gürbüz rakibini çayırın dışına doğru sürdü.
Durmuş birinci. Deste Orta Boy pehlivanlarımızı madalyalara takdim etmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanımız Sayın Serkan Sarı, Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Tolga Tosun.
Zaman zaman küçük elenselerle Yusufcan Zeybek'in dengesini bozuyor. Sımandırlı Ali Gürbüz sevgili seyirciler.
Kürsüye davetimi arz ediyorum.
Yusufcan Zeybek tek el, bazen de çift el Ali Gürbüz'ün kasnağından çalışıyor. Evet, baş altı güreşi finali için puanlama devresi anonsu yapıldı. Biraz sonra pehlivanlar Bir ayaklarını bir kurdele bağlayacak ve baş altında puanlama güreşi başlamış olacak. Diğer taraftan Sinan Yıldız ve Ahmet Han Yıldız arasındaki küçük orta küçük finali devam ediyor puanlama devresiyle. Sevgili seyirciler, küçük orta büyük nihayet ermişti. Ferit Keskin rakibi Ahmet Faruk Oğuzlar'ı yenerek birinci oldu. Şimdi baş altında Osman Kan ve Aykut Işık puanlama için hazırlanıyor. Baş pehlivanlıkta Yusufcan Zeybek çift el kasnakta Ali Gürbüz'e girmek istiyor. Ali Gürbüz görüyorsunuz sol elinin kasnağıyla Yusufcan Zeyb, Zeybek'in kısmesinden üçüncü kez çayırın dışına doğru rakibini getirdi ve antrenörlerinden Hikmet Tuğsuz da kuleye itirazda bulunuyor. İhtar olması için işte şimdi ihtar çıkıyor sevgili seyirciler. Tarihi Kırkpınar'da baş altında birinci olan Yusufcan Zeybek müdafada kaldığı için bir ihtar alıyor kuleden.
Destekli Boy Belediye Pehlivanı kürsüye.
Evet sevgili seyirciler, er meydanlarında artık Kurtdereli Mehmet Pehlivan adına yapılan bu güreşlerde son karşılaşma ekranlarınızda. Biz bu güzel karşılaşmayı sizlere anında aktarıyoruz. Ali Gürbüz'ün karşılaşmanın başından beri güreşi bildirdiğini görüyoruz. Yusufcan Zeybek direniyor. Ali Gürbüz rakibini çayırın dışına sürüyor.
Üçüncü, ikinci,
Ve işte baş altında Osman Kan ve Aykut Işık puanlama devresinde kozlarını paylaşıyor sevgili seyirciler.
birinci Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aynur Ateşin Pehlivanı.
Yusufcan Zeybek bir el kasnakta bir el paçaya uzanmaya çalışıyor. Uzun boylu Ali Gürbüz'ün paçasını bulabilecek mi? Merakla bekliyoruz. Evet. Başaltı güreşi de şimdi kadrajda sevgili seyirciler. Bu arada Çolak Molla'nın torunu Okan Pehlivan, Bülent abiyle ikinize ve pehlivanlara selam söylüyorum. Her yayında böyle güzel karşılaşmaları bizlere en iyi şekilde aktarın diye de mesaj atmış.
Evet, Okan Pehlivan'a biz de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Selamlarımızı gönderiyoruz. Tabii ki böyle güzel mücadeleler oldukça biz de onları e, yayınlarımızda tabii ki biz olduğumuz sürece o yayınlarda anlatacağız, aktaracağız tabii ki.
Evet. İki gündür kahvehanede Beraber izliyoruz. Bütün halk memnun diyor. Hem güreşlerden hem sunumdan diyor. Biz de teşekkür ediyoruz. Okan Pehlivan, Ordulu Mustafa'nın oğlu Efe Mustafa ile güreşini henüz ayırmadı. Kısmetini getirdi ama belki çardakta nasip olur diyelim. Ali Gürbüz bir kez daha genç rakibi Yusufcan Zeybek'i çayırın dışına doğru sürüyor.
İnşallah.
Evet, acaba ikinci ihtar gelir mi? Kule çok dikkatli bir şekilde iki karşılaşmayı da izliyor. Baş altında müthiş mücadelede Osman Kan'ın ataklarını izliyoruz. Osman Kan yaptığı bu hamlelerden sonuç çıkaramadı sevgili seyirciler. Aykut Işık şimdiye kadar fırsat vermedi. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Başpehlivanlık güreşi de şu anda devam ediyor. Ali Gürbüz bugün final güreşinde çayırın dışına doğru rakibini sürerek ona ihtar verdirme taktiği üzerine tüm güreşi kurguladı diyebiliriz.
Evet.
Bakın çift el kasnakla bir kez daha başaltı birincisi Yusufcan Zeybek'i çayırın dışına sürdü. Hakem elini kaldırdı. İhtar için mi kaldırdı yoksa çayırın ortasına mı davet etti? Şimdi anlayacağız. Diğer tarafta müthiş mücadelede Osman Kan'ın hamleleri var sevgili seyirciler. Beline sarılmıştı.
Beline girdi. Evet, oradan da göğüs çaprazı yapmak istedi dönüp ama olmadı.
Evet.
Aykut buna izin vermedi. Aykut Işık.
Aradaki boy farkını görüyorsunuz sevgili seyirciler.
Evet, işte o boy farkından, e, cüsse farkından ve kilo farkından dolayı da Ali Yusufcan Zeybek'in kasnağına yakaladığı zaman kasnağı tabii ki o gücüyle, kuvvetiyle, e, o cüssesiyle saha dışına doğru sürüyor. Tabii Yusufcan Zeybek gitmemek için direniyor ama ayakları çimin üstünde kayarak artık o da geri gidiyor. Yani yapacağı başka bir şey yok Yusufcan Zeybek'in de yani. Görüyorsun Gökhan abi.
Eskiler ne diyorlar? Sallı adama güreşmek çok zordur. Sallı adam seni er meydanında gezdirir diyorlar.
Gezdirir.
Şimdi tam eskilerin dediği gibi Ali Gürbüz genç rakibini er meydanında gezdiriyor diyebiliriz.
Evet.
Bu bir güreş tabiridir.
Şimdi Ali Gürbüz gibi sallı bir başpelvana da bu pozisyona düşmemek için kasnağından, paçasından devamlı tek dalıp çift dalmaya kalksan bu sefer cüsseli adam üstüne çökecek bu sefer de. E, altında kalacaksın. O da iyi değil. Yani öyle e yani Ali Gürbüz'ün Ali Gürbüz'ün zaten iyi yaptığı oyunlardan bir tanesi künde.
Ardından künde ve paça kazık gelir diyorsun. Evet.
Hemen çok güzel, çok güzel kündeye oturuyor Ali Gürbüz yani.
Hani biraz önce Saffet Kayalı Usta'yla elim hemen gidiveriyor elenseye diyordu.
Evet. Evet.
Onun gibi Ali Gürbüz'ün de hemen eli kündeye gidiyor. Hemen künde pozisyonuna gidiyor. Rakibini bastırdığı anda.
Yusufcan Zeybek bugün yaptığı güzel karşılaşmalarla finale kadar gelebildi sevgili seyirciler. Finalde onu zorlu bir rakip bekliyor. Sımandırlı Sallı Ali Gürbüz, Yusufcan Zeybek'i güreşin başından beri güreşe bindirerek bunaltıyor ve çayırın dışına sürme taktiğini devam ettiriyor. Bakın sağ el kasnakta Ali Gürbüz'ün ve Yusufcan Zeybek buna karşı ne yapacak? Tabii Bülent abi toplantılarda her zaman belirttiğim gibi hatırlıyorsun, buradaki toplantıda da Er Meydanı'nın kronik hastalığı sesin yüksekliğidir demiştim. Onu yaşıyoruz şimdi. Bu hastalığı tedavi edeceğiz abi. Evet. Baş altında Osman Kan Aykut Işık mücadelesi nihayet eriyor sevgili seyirciler.
Evet. Osman Kan Aykut Işık'ı puanlama güreşinde mağlup ediyor. Bakalım şimdi yönetmenimiz tekrar ağırlaştırılmış şekilde ekranlarımıza getirecek onu ve getirdiği zaman da o pozisyonu biz de e, Gökhan abi seninle beraber onu tekrar bir irdeleyelim, tekrar bir yorumlayalım.
Tabii başpehlivanlık finali devam ederken ancak ikili pencerede gelebilir Bülent abi, onu da söyleyeyim sana.
Evet, onu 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 ikili ikili pencereyi sevgili yönetmenimiz hazırlıyordur diye düşünüyorum.
Gelirse, gelmezse de sorun yok. Gelmezse de sorun yok. Çünkü başpehlivanlık güreşinde biz gözümüzü bir saniye dahi güreşten ayırmıyoruz.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz sayın yönetmenimize.
Evet, Osman Kan paçalara uzanmış. Aykut da onu bloke etmeye çalışıyor ama oradan koltuk altı yapmış ve oradan koltuk altı geçip tabii bloke etmiş. Evet.
Evet, ilk kez güreş yeni eriyor sevgili seyirciler.
Dizlediler. Evet, ilk kez dizlediler.
Başpehlivanlık final güreşinde Ali Gürbüz şimdi hamlelerini yapıyor. Yusufcan Zeybek bu hamlelere nasıl karşılık verecek?
Evet, Yusufcan Zeybek de orada Ali Gürbüz'ün paçasına uzandı ama işte hemen Ali Gürbüz bak kündeye oturdu ve hemen kündeyi attı ve bitirdi güreşi.
Evet, başpehlivanlık güreşinde sevgili seyirciler, Ali Gürbüz kendisinden beklenen kündeyi genç Yusufcan Zeybek'e atarak başpehlivan oluyor Kurtdereli Er Meydanı'nda.
Kırkpınar'da başaltı birincisi Yusufcan Zeybek, baş pehlivan Ali Gürbüz'e karşı bir varlık gösteremedi şimdilik. Önümüzdeki dönemde çalışırsa belki daha çok süre mücadele edebilir.
Evet, tabii buradan e, Yusuf Yusufcan Zeybek'in üzülmemesi gerekiyor.
Evet.
Neden? Ali Gürbüz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin son başpehlivanı karşısında Kurtdere Er Meydanı'nda final yapıyorsunuz. Finale kalıyorsunuz.
Evet.
İlk çıktığınız yıl daha çiçeği burnundasınız. Bir ay önce Edirne'de e, baş altında birinci oluyorsun ve başa çıkıyorsun.
Birinci oldun.
Ama tabii tecrübe kazanacak, tecrübe edinecek, biraz daha fazla çalışacak, biraz da üzerine kilo koyacak diye düşünüyorum.
Evet.
Kas olarak, hem kas olarak hem biraz da e, kilo olarak biraz daha kilosunu ağırlaştıracak. Ondan sonra tecrübeyle beraber bunu harmanlayacak. Biraz da çok çalışacak. Tabii o da artık ondan sonra Ali Gürbüz'ü ve diğer rakiplerini hep yenip e, birincilik kürsüsüne çıka- çıkmak için mücadele edecek yani.
Son anı ağırlaştırılmış şekilde birkaç kez daha izleyebiliriz Sayın Yönetmenim. Televizyonlarını yeni açan çok değerli seyirciler için tekrar edelim sevgili seyirciler. Evet, şimdi başpehlivanla röportajımız var. Sözü Furkan'a bırakıyorum.
Güreş severler, işte Kurtdere'nin son anındayız. Artık bir şampiyon var yanımızda. Kurtdere'nin şampiyonu oldunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, iki bin on dokuzda da hem Kırkpınar'da hem Kurtdere'de başpehlivan olmuştum. Bu sene de Kırkpınar'da başpehlivan oldum. Tekrardan Kurtdere'de de olmak istiyordum. İkisinde de iki oldu. Allah izin verirse önümüzde Elmalı var. Onda da başpehlivan olsam orada iki olacak. Seneye de Allah izin verirse inşallah nasibimizde varsa kemerlerin ebedi sahibi olmak istiyorum. Bu doğrultuda çalışmalarıma sonuna kadar devam edeceğim. Bugün burada şampiyon olduğum için de çok mutluyum. Ee, bize desteklerini esirgemeyen Korkuteli Belediye Başkanımız Ömer Niyazi İşçi'ye de buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Beni seven, destekleyen tüm Antalyalı hemşerime, tüm Türkiye'deki Ali Gürbüz taraftarlarına, tüm güreş severlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Evet, biz o kadar heyecanlı bir müsabaka izledik ki e, artık sizin Türkiye Cumhuriyeti baş pehlivanı olduğunuzu tüm Türkiye biliyor. Şu anda Kurtdereli Er Meydanı'nda siz baş pehlivan oldunuz. İnşallah ilerleyen zamanda da başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Ve
Ee, bu organizasyonu düzenleyen Karesi Belediye Başkanımıza, Yücel Yılmaz Başkanımıza, tüm emeğe geçen herkese de çok teşekkürlerimi sunuyorum.
evet, bizler de teşekkür ediyoruz. Yorgunsunuz. Artık sözü spiker arkadaşımıza buradan vermiş oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de Ali Gürbüz'e ve Furkan'a teşekkür ediyoruz. Bu duygularını ve düşüncelerini, o ambiyan, o anı bize aktardığı için Furkan'a teşekkür ediyoruz. Ali'ye de başpehlivanlığı Kurtdere'de hayırlı olsun diyoruz. Bundan sonra da başarılarının devamını diliyoruz.
Evet.
Evet.
Ağırlaştırılmış şekilde bir kez daha Ali Gürbüz'ün künde aldığı pozisyon ve bu kündeyi attığı an ekranlarınıza yansıyor.
Tabii.
Ali bugün başpehlivanlığı kündeyle aldı sevgili seyirciler. Ve Yusufcan Zeybek'le de bir röportajımız var. Bekliyoruz.
Değerli güreş severler, Yusufcan Zeybek'in yanındayız. Çok heyecanlı, kıran kırana bir müsabaka oldu. Ancak bir talihsizlikle sonuçlandı. Ne düşünüyorsunuz?
Daha iyi olacağız inşallah. Daha yeni çıktığımızdan tam oturtturamadık tabii maçlarımızı. <laughs> Daha yeniyiz yani bu başta. Daha yavaş yavaş. Bir anda olacak bir şey değil. Ustamız da tabii iyi. Ali Gürbüz sonuçta ismi var. <laughs> Yani kemer almış bir adam. Yıllardır tecrübeli bir insan. İnşallah daha iyi olacağız. Daha çok çalışacağız ve daha hazır geleceğiz inşallah.
Peki neden kaybettiniz? Nasıl oldu?
Ya tabii ilk daha yeni yeni güreşiyoruz başta. İlla biraz stresimiz oluyor, heyecanımız oluyor. Yani bir de daha yani adapte olamadık daha başa. Yani kolay bir şey değil. Yani baş pehlivan başta güreşmek apayrı bir şey. Bu kadar.
Peki, başarılarınızın devamını diliyoruz bizler. Sizlerin adına üzüldük. Ancak bu bir spor. Ee, bu sebeple de kazananı da kaybedeni de var. Sizlerin devamındaki hayatınızda başarılarınızı diliyoruz ve sözü tekrardan spiker arkadaşımıza bırakmış oluyoruz.